Düşünsene sevgili, sen varsan ben varım ama biz yokuz şimdi. Aynı havayı solusak bile bana yasaksın, sevdama tuzaksın. Demiştin ki bana bir gün her şey farklı olacak. Ama ben bunu düşünememiştim. Gitmek, arkana bile dönüp bakmadan kaçıp gitmek kolay geldi sana. Senle beni biz etmeyen herkesten uzaklaştım, darmadağınım şimdi. Çıkıp gelsen bana nasılsın desen, beceremiyorum şimdilerde aşk şiirleri yazmayı. Elimde değil, kusura bakma. Hakkını da helal et. Yine yüreğim yüreğine doğru hayale daldı sevgili. Özledim seni. Bir yanım eksik, bir yanım çalınmış gibi. Geçmeyen, silinmeyen izlerin var sol yanımda. Bir şeyler yakıyor canımı. Susma, ne olur sen susma. Sen susunca parça tesirli sancılar düşüyor sol yanıma. Susma, ne olur susma.